Arkadaşlar, bugün sizlerle Hello Boss'un Antarktika bölümünü yapacağız. Bu küçük bir bölüm olabilir. Ve başka şeyler de yapacağım. Artık bir sürü şey öğrendik. Ben susayım da siz izleyin.
Pekala, bu sertti. Allah kahretsin, kırmızı sikimin ucuna kadar dondum lan burada. Nerede oğlum aradığımız bu şey?
Müşteri istasyonun yakınında olduğunu söylemişti.
Küfür için özür dilerim.
Şuradaki istasyon mu?
Küfür sevmiyorsanız geçebilirsiniz. Yani öyle videomdan kaçmayın.
Ya sabır.
Neyse.
Bu iş yaş duruyor.
Ah, ananın ki.
Burada ne olmuş?
Bu adamlar bildiğin paramparça. Yani bu gazap canavarının yaptığından bile beter.
Bunu kim yapmış olabilir?
Sanırım bu Keko. Tamam Moxie, yukarı çık. Milli girişleri kolla. Keko'yu bana bırakın.
Evet efendim.
O görüşün mi Mox?
Evet efendim.
Bal gibi, şimdi sikime sürüp ona yalatmak kaldı. Evet, belasını buldu. <laughs> Al sana cehennem kutu orospusu. Aferin Mox. Hadi bu donuk kerhaneden gidelim.
Bekle Blitz. Şu yaralara bakın. Kurşun izi olmadıkları belli. Ve buradakiler ısırık izleri.
Siktir.
Aa, ne? Mesele ne?
Bu Keko bize saldırmıyordu.
Bir şeyden kaçıyordu. Sıkıntılı bir şeyden.
Bakın.
Sik belasını. Ananı. Bir düzene var gibi.
Şey, belki bunlar imanlıdır.
Kafir bunlar. Kaçın.
Mox, çabuk.
Aa, efendim bizi buradan çıkarın artık.
Allah'ın gay kırsali.
Sokayım Blitz, sorun ne?
Bu şeye hala alışamadım. Çok kalırsa gel sen yap lan. Hay ananı babanı karını kızını soyunu.
Şu şey şehvetten sadece yumrukla çalışmaz. Onu dikkate al ve şefkatle okşa.
Ne bileyim amına koyayım. Bu konuda şey değilim ben.
Dilini kullan.
Bunu yapmayı nasıl bilmezsin?
Moxie, Hüseyin lan ben.
Alfa
O ne dedi?
Konde şey değilim ben.
Dilini kullan.
Bunu yapmayı nasıl bilmezsin?
Moxie, Hüseyin lan ben.
Üste. O ne lan?
Alfabeyi söylemeyi dene.
A, C, B.
Dilini kullan.
Çaktım köfteyi.
Ha, şeytan siksin.
Kalktı amık.
Bir de bana sor.
Artık gitsek mi?
Götünüzde patlasın.
Oha. Hı. Onunu izledim ben. Onunu yalnız olduğunu değil. Başka bir şey bulursam. Ay bu çok komik. Ama lan ters yüz 3 mü? Bu yalandır. Yalan o arkadaşlar. Ne ejderhadasıymış. Roblox yok ebesinin.
How long was I asleep?
Not all of you was asleep.
Don't
All of you was asleep.
Don't
Wait! Time! You look ridiculous. People have waited decades for this fight. It's not going to be easy. Maybe nice. You shoot the double, you take him down. Side control, then full mount, and you ground and pound till he makes. Shut the fuck up. Oh. Shut the fuck up. Oh.
O ne lan?
Help me, please.
Ya ne diyorsun? Ben de Pokemon Go yükledim ama çok kalitesiz.
Sünger Bob'un bir bölümünde Yengeç Burger'in gizli tarifinin ortaya çıktığını biliyor muydunuz? Bay Yengeç Sünger Bob'a Yengeç Burger'in malzemelerini alması için bir liste verir. Ortaya çıkan ilk malzeme bir yetin saçıdır. Bir sonraki gizli malzememiz sivri dişli bir balığın sütüdür. Bu yüzden balığı sağdıktan sonra uçan Hollandalı'dan hayalet tozunu toplar. Görünüşe göre tüm formül budur. Ama bir sorun vardır. Plankton boş durmaz ve denizaltı aracı ile Sünger Bob'u takip eder. Ama neyse ki Bay Yengeç Sünger Bob'a sahte malzemelerin listesini vermiştir. Plankton ise sahte malzemeleri kullanmaya çalıştığında restoranı havaya uçar. Patrick'in evi aslında bir kaplumbağanın kabuğu. Çizgi film boyunca Patrick'in evine bir
Zor. Lan ne zor. Ben de video çekiyorum. O zaman bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ama neredeyse sonuna geldik.
Neodim mıknatıslar o kadar inanılmaz derecede güçlüdür ki iki tanesi birbirine yaklaştırıldığında hızla birleşerek sanki kaynaşmış.
O zaman videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.